Sevgili kardeşlerim, bizim Türklüğümüz sıradan bir Türklük değil. Az evvel söyledik, Allah'a asker olmuş bir kavram. sekizinci asrın sonlarından itibaren İslam'a evet deyip o mutlu bahçeye girenler sonra bölük bölük dine girdiler. İnanır mısınız, kapı kapı dolaştılar. Türk bölgelerini İslam'a getirdiler. İşte bunlardan bilhassa Hazreti Hüseyin'in şehadetinden sonra, Kerbela olayından sonra Cenab-ı Peygamber Efendimizin torunları Horasan'a, Maveraünnehir bölgesine geldiler. Orada işte Hacı Bektaş'ın babası, Peygamber Efendimizin Musa Kazım torunlarından o dünyaya geliyor ve Hacı Bektaş Hünkâr'ın dünyaya gelmesine vesile oluyor. Hünkâr o dünyada Ahmet Yesevi'nin tezgahından geçiyor. Nefsini tezkiye ediyor. Ruhunu yüceltiyor. Allah'a vuslat ediyor. Hacı Bektaş sıradan bir insan değil. Anadolu'nun maneviyat genelkurmayı başkanı. Bunu iyi tanıyın. Hacı Bektaş bu. Onu Ahmet Yesevi irşat makamına getirdikten sonra Anadolu'ya bir ekiple gönderiyor. Çok enteresandır. Bugün işte Hacı Bektaş civarına geliyor. Hepiniz kabrinin olduğu yeri bilirsiniz. Oraya geliyor, o civara. Türkmenler onu karşılıyor. Hacı Bektaş'ın anası Türkmendir. Babası Arap'tır, anası Türkmendir. Türkmen var mı içimizde? El kaldırsın. Azsınız ya, ben de ilave edeyim size. Evet. Türkmenler arkadaşlar, ama öyle Türkmenler ki bunların hepsi neredeyse üçkağıtçı, yalancı, dolandırıcı, adam kaçıran, hırsızlık yapan o tip insanlar. Hacı Bektaş bunlardan öyle mükemmel, öyle fevkalade bir kadro oluşturuyor ki onları evvela Müslüman, İslam'a davet ediyor. Müslüman ediyor. Nefis tezkiyesine tabi tutuyor ve bu insanlardan Anadolu'yu İslamlaştıracak kadroyu yetiştiriyor. Anadolu yaylasına bu Türkmenler, arkadaşları hep beraber dağılıyorlar. Anadolu Süryanisi, Keldanisi, Yezdanisi, Rumu, Ermeni hepsi Bila istisna eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü şehadet cümlesini söyleyerek Müslüman oluyorlar. İşte Türk bunun adıdır. Bu medeniyetin adıdır. Bak bunun içinde kim var? Laz var, Çerkez var, Boşnak var, Süryani var, Keldani var, Rumu var, Ermenisi var. Ama bunların tamamı Müslüman. İslam potasında, Türklük adında yoğruldu, yoğruldu, yoğruldu. Allah'ın askeri bir Türk milleti ortaya çıktı. Tarihin, tarihin dilinden düşmeyen bu destanı eğer senin cehaletin büyük olursa ayaklar altına almaya çalışırsın. O da sana bir çalım atar, kafanın üstüne yuvarlanırsın. Öyle değil mi? Sevgili kardeşlerim, bütün mesele işte o nefesle beraber olmak, onunla beraber yola devam etmek. Türkiye'mizin geldiği bu noktada şunu çok iyi görmemiz lazım. Biz esasen birçok defa bu badirelere düştük. Ne hikmetse nefsine ve şeytana çok aldanıyor. Bizim insanımız, inananların böyle bir garip yönü var. Zaafı var. Hemen şeytan bir çalım atıyor, o da bu çalıma eğiliyor. Şimdi şeytana karşı dik durmaya var mısınız? Şeytanın avukatlarına karşı dik durmaya var mısınız? Şeytanı temsil edenlere karşı dik durmaya var mısınız? O zaman merak etmeyin. Merak etmeyin. Nasıl, nasıl Kuvayi Milliye döneminde merhum Mustafa Kemal Atatürk'ü Cenab-ı Hak bu millete, milletin kurtuluşu olarak bir fatih olarak gönderdiyse, elhamdülillah bugün de sizleri gönderdi. Bunda kuşkunuz olmasın. Anlaştık mı?